Da final sorumuz var. Final sorumuz da bir takas.
Arzu ederseniz devam edebilirsiniz. Böylece aslında birçok kaybınızı kazanabilirsiniz. Ne kadarını risk ediyorsanız onunla alakalı. Veyahut çekilebilirsiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki yine parayı düşünüyorum. Kaybettiğim paraları fazlasıyla geri almayı düşünüyorum.
Niyetiniz bu.
Niyetim bu, evet.
Bu durumda 5. soruya devam etmek istiyor musunuz? Hatırlatayım.
Hı hı.
Bir dakika süreniz olacak. Daha önceki sorularda olduğu gibi. Bunu verimli kullanabilirsiniz. Size kalmış.
Hı hı.
Ben bunu verimli kullanın diye elimden geleni yapacağım. Son cevabı yine sizden alacağım.
Hı hı.
Devam etmek istiyor musunuz?
Eşim ve arkadaşımdan da yardım almak istiyorum.
Bence buraya kadar geldikten sonra geri çekilmenin hiçbir anlamı yok. Kaybedeceğimizi zaten kaybettik.
Bence devam edelim.
Peki karşılığında ne alacağım?
Evet, ne takas edebiliyorsunuz?
Karşılığında
Ne var ne yok mesela? Ne geçiyor aklınızdan?
ben artık eşimi takas etmek istiyorum.
İnci'de o potansiyel var. Ben görüyorum kendisinde o potansiyeli.
Bana güven.
Eşime güveniyorum.
Bana güven.
Yarışmaya çok güzel başlamıştım. 5'te 5 hedefim vardı. Eşime güvendim. Eşime güveniyorum.
Bana güven.
Eşim de evet ben eminim dediği için o soruyu bu yüzden kaybettim. Artık eşimi takas etmek istiyorum.
Yarışmadan dolayı öyle söyleyebilir. Ama yine güveni sonsuzdur.
Yok, hayır. Ben ona izin vermiyorum. Enişteyi takas etmiyoruz hiçbir şekilde.
Yani eğer soruya doğru cevap vermezseniz bilinçli olarak alırız yani Sinan Bey. <laughs> Ne yaparız bilmiyorum ama yüksek ihtimalle öyle olacaktır.
Bana kıyamaz. Bana kıyamaz o.
İnci Hanım'a 1000 TL kaybettiren Sinan Bey takas edilmekten son anda kurtuldu.
Eşim son derece biraz muziptir. Böyle şaka yapmayı çok sever.
Eşime sonsuza dek güveniyorum.
Kesinlikle benden vazgeçmez.
Bakalım şimdi İnci Hanım neyi riske edecek?
Ayakkabıları özellikle ilk başta olabilir.
Ayakkabılar, hayır. Ayakkabılar takas etmem yani.
Onlardan kurtulmak istiyorum. İlk başta ayakkabılar olsun.
Siz bana ne veriyorsunuz? İlk önce ben sizin bana verdiğinizi öğreneyim.
Şimdi benim kafamdan şöyle bir şey geçiyor. Geçmiyor değil. Alışverişi seven bir insansınız.
Evet.
Ve galiba alışverişe bayağı da para harcıyorsunuz.
Evet.
Bu durumda neye harcıyorsunuz daha çok paranızı?
Giyme. Ben mesela harcamalarımı kredi kartından yapıyorum ve eşimin en çok kızdığı, en nefret ettiği şey kredi kartıyla harcama yapmam ve düşünmeden harcıyorum.
Düşünmeden harcıyorsunuz galiba biraz.
Evet, düşünmeden harcıyorum.
Limit dolana kadar gider ya o iş.
Hesapsız.
Limit dolana kadar gidiyoruz.
Limiti dolduruyor zaten.
Evet.
Peki şayet siz bütün bu kazanamadığınız parayı kazanmış olsaydınız, yani bir 1000 lira kazanamadınız, bir de 2500 lirayı kazanamadınız, işte 3500 lirayı para yapıyor.
Evet.
Ne yapardınız bu 3500 lirayı?
Hı hı. İşte yine kredi kartımı kapatırdım. Ondan sonra
3500 lira kadar bir borç var mı kredi kartında?
evet. Evet.
Teklifim şu.
Eğer kredi kartıyla aldıklarınızı riske ederseniz ve kazanırsanız kartınızın borcunu ben öderim.
Ayakkabı demeyin. Teklifiniz çok güzel.
İnternet var, telefon hakkınız var.
Teklifiniz çok güzel ama karşılığında ne istiyorsunuz?
Ayakkabı vesaire almışsınızdır ve demin de ayakkabıdan oradan yola çıkıyorum çünkü
Ya lütfen ayak.
Evet, biz en başı zaten sürekli ayakkabı.
Tuğçe Hanım bir ayakkabı dediniz,
Onun ayakkabıları, her şeyi ayakkabıları.
o sizin yumuşak karnınız gibi geldi bana.
İnci'nin ayakkabılarını takas etmesini istendiğindeki o surat ifadesini hiçbir zaman unutmayacağım.
Ben burada tek tek sizin anladığım kadarıyla sayısı yüksekçe olan ayakkabılarınızı yenisini size vermem mümkün değil. Ama onlar için harcadığınız para madem kredi kartı borcu olarak birikmiş ve sizin kazanamadığınız ortada bir 3500 lira var.
Evet.
O kredi kartının 3500 lirasını öderim.
Evet.
Bu da son teklifim, şayet ayakkabılarınızın tamamını. Ama arar bulursam olay çıkartırım. <laughs> Ayakkabılarınızın tamamını riske edin.
3500 lira karşılamıyor benim.